Günaydın Müge Hanım. Evet, e, yukarıya çıkan kapı kilitli ve hemen alttaki kapıya da asma kilit vurmuşlar.
Evet.
Evde
Yok, orası
He.
herhangi bir yaşam belirtisi görünmüyor şu anda.
asma
Hatta eve su basıyor gibi. Arkada da bir boru patlamış. Sürekli oradan e, su damlıyor aşağı.
Tamam.
Bakın şurada da asma kilit var. Alt kata asma kilit, kilit vurulmuş.
Orada dışarıda evdeler.
Üst kata çıkan yeri de göstereyim size.
Evdeler. Yok yok evdeler.
E, sesleniyoruz sabahtan beri. Dışarıda herhangi biri de çıkmadı. Burası da kilitli, burası da açılmıyor. Ve arkada da hatta şu boruyu da göstereyim size.
Gerek yok Mügeciğim. Gerek yok ama evlerin ama araba var kapının önünde.
Evdeler. Araba orada. Babam arabasız gitmez. Evdeler.
Evet. Evet, arabası burada.
E sen o zaman seslen, yayına katılmak istemiyorsa da eve su basmasın yani.
Evet. Hayır hayır orada <laughs> çamaşır makinesi var. Çamaşır makinesinin suyu aşağıya akıyor. Yani makine çalışıyor şu anda. Onu söyleyeyim. Evdeler. Her şekilde evdeler. Ama
Ama konuşur ki beyefendi
Sabahtan beri
ama hayır
kendini.
sesleniyoruz Müge Hanım, herhangi bir yaşam belirtisi verilmedi.
çıkmıyor. Çıkmıyor.
Bütün perdelerde çekili.
Evet evet bütün perdeler şekilde, evet doğru. Diyorum ya,
Arabayı babanız mı kullanıyor?
Bakın o akan nokta
arabayı babam kullanıyor, evet.
Şoför yok yani, kendisi.
burası. Burada da bir kapı var.
Şoför yok, hayır.
Ali Bey.
Kullanırken de zorlanıyor zaten, söylüyor zorlanıyorum diyor.
Oyalanıyor, evet.
Evet. Evet evet orası babamın yatak odası tam olduğu yer.
Mügeciğim, Hüseyin'in yaşadığı kaderi sen de yaşama. Sen genelde kapıda kalmazsın. Hep benim canım Hüseyin'im kalıyor camlardan konuş.
Yok, beni aç, açmayacağına emindim zaten.
E,
<laughs> Müge Hanım kapıya çıkamadım. Henüz bir yaşam belirtisi yok. Yani sesleniyorum sabahtan beri de. Kimse henüz dışarı çıkmadı. Ee, devam ediyoruz biz burada.
e sen seslen Ali abicim, sen çıksana bir kendin, seni bir görelim, iyi misin, aklın başında mı? Bak çocukların, bir dakika, çocukların diyorlar ki aklı başında değil, babamı kandırdılar diyor.
Hatta
Sen eğer kendini anlatabiliyorsan anlat. Yani ee, ya onların da endişelenmesini anlamamız lazım ya. Yani evlat da niye var?
Ali Bey.
ben hayatta olduğunu şöyle öğreniyorum.
Ali Bey.
Ee, eşim arıyor kendisini. Ee, onunla konuşuyor.
Dilber Hanım.
Ama niye, bence konuşur insan yani. Ne olacak ki konuşayım kardeşim, beni istemiyorlar ama ben böyleyim. Gelin bakın evde de gayet mutluyum. Ayaklarımı da yıkıyor, evim de tertemiz.
Evet, evet.
<laughs> Ayaklarım yıkıyor.
Bak üç kap yemeğim de pişmiş. Ben de bu hayatı istiyorum. Yani bu da bir aslında açıklama benim için.
Kim sesleniyor?
Geçen gün buraya gelen çift gibi.
Ya mesela bak Songül Hanım mesela hiç bu konuda şey yapmadı.
Tabii.
Ben dedi fıkır fıkır bir kadınım, benimle hayat buluyor dedi. İkimiz de çok eğleniyoruz dedi.
Evdeler.
Evdeler diyor.
Peki buranın başka bir açılış yeri var mı?
Hayır yok. <laughs> Sadece o kapı.
<laughs> Müge de var ya, bıraksan tırmanacak.
<laughs>
Tamam, çekmiyoruz şu an. Açılmıyor bu kapı da. Buradan yukarı çıkabilirsem eğer, biliyorsanız eğer.
Yok, oradan çıkamaz, kapı kilitli.
Adamı tehdit ederek silahlarla evleri bastılar. Evladım diye çıkmış oraya kadar yıkılıyor.
Ne diyor Müge, bir şey söylüyor, silahlarla evi bastılar falan.
Açılmıyor, o şekilde açılmıyor da.
Tamam, arkadan kilitlemiştir.
Evi silahlarla kim bastı?
Oğlu.
<laughs> Yok
Aa.
Siz neyi oluyorsunuz?
yok.
Ben burada komşusuyum. Oğlu geldi buradan bütün her şeyini televizyonuna varana kadar dışarıya attı. Ben kendim gittim o evi temizledim. Teyzeye yardım olsun diye. O kadın ne kadar hastanelerde yattı. Ben kendim gittim. Ben kendim gittim temizledim o evi.
Niye hastanede yatmış?
Yanımda iki komşum daha vardı.
Ben anlatacağım şimdi.
Biz kendimiz gidip temizledik.
Niye hastanede yattı?
Çünkü tansiyonları çıktı, kadını devamlı tehdit ettiler ve kadın şu an çok dört dörtlük bakıyor Ali Rıza amcaya.
Değil mi?
Evet, dört dörtlük bakıyor. Ve o adam dedikleri gibi dışarı
Evet baba.
Ali Bey merhaba.
içeride de değil.
Dur. Ali Bey
Baba.
Aa çıktı.
merhaba.
Ha çıktı vallahi.
Ee, Müge Hanım'dan geliyoruz da biz. Çocuklarınız sizi merak ediyor da şu anda.
Hmm.
Çocuklarınız sizi merak ediyor. Size ulaşamadık.
Kim?
Aydan Hanım, çocuklarınız.
O Aydan Hanım'a söyleyin. Ana komşulara sorun. Annelerine, babalarına bir bardak su verdim ile.
Hmm.
Sekiz, aa oraya komşulara sor. Sor komşulara.
Aşağı alabilir miyim sizi? Şöyle bir konuşsak, şöyle bir gelseniz.
Sormayın.
Şöyle bir gelin rica etsem. Şöyle bir gelin. E, canınızdan endişe ediyor kızınız.
He.
E, çocuklarınızı kovduğunuzu iddia ediyorlar.
Ben, ben, ben o, bak ben onlardan endişe ediyorum.
Hı.
Ben onlar benim hayati tehlikem var benim. Onlar beni öldürecekler, asacaklar, kesecekler. Aha komşulara şahit ya. Komşulara şahit.
Trabzon'a gittiler, çocukları gelip evi bastı, evi dağıttılar.
Trabzon'a gitti, gel. Evi pastı buraları darmadağın etti, çam çerçeve indirdiler.
O evi gelip ben
Ha.
Her şey mal mı? Bu adam bu Allah razı olsun Emine teyzeyle burayı yaptılar, bu tuğlalar bu evi ördüler.
televizyonuna varana kadar her şeyini
Annem.
Onlar çocuktu daha. Bunlar mal peşinde mi şu anda? Babasının sağlığının peşinde miler?
mal peşinde.
Siz şu an ne diyeceksiniz?
Yok altı dönüm yeri varmış da havaalanına yakılmış da çok para ediyormuş da.
Alo.
Demek ki mal peşinde. E bu adam nikah kıymışsa
Ama bak komşular babanın tarafındalar.
Yo yo ben bu benim çocukluk arkadaşım.
zaten bu malın yarısı bu kadına kalacak.
Babamın anlattığı kadarıyla biliyor.
Mali kazanırken akıllıydım. Yarın mahkeme vardı. Yarın kazan mali kazanırken akıllıydım. Şimdi deli oldum değil mi? Mal vermedim kara deli oldum.
Biz size bir şey söylemiyoruz. Biz sadece canınızdan endişe edildiği için buradayız.
Ev bak, ev bak, ev aldım. Tamam.
Sadece bir hayati tehlikeniz var mı diye merak ediyoruz.
Hayati tehlikem var ben. Onlardan çekiniyorum.
Çocuklarınızdan mı?
Çocuklarımdan çekiniyorum. Hayati tehlikem var. Ve hep yarın mahkemem vardı. Reddi miras yapacağım onları.
Hı hı.
Reddi miras yapacağım onları.
Neler yaşadınız peki? Yani neden bu hale geldiniz?
Bak dört senede ana komşular, dört senede burada duruyorum. Dört senede burada duruyorum.
Dilber Hanım eşiniz burada mı şu an? Onunla da bir konuşalım.
Dört senede burada duruyorum. Burada.
Burada, burada.
Dört senede burada duruyorum. Beni ölüme terk etmişler. Analarını canlı canlı toprağa koydular. Beni de uğraşıyla canlı canlı toprağa koymuş. Ben deliyim. Bu arabalan Trabzon'a gittim geldim. Yirmi... Bak bir gün gittim bir gün döndüm. Ya. Deliyim de nasıl araba kullandım ben?
İçeride, evet.
Bir çağırabilir misiniz?
Hmm, kaza yaptım dönerken.
Eşinize de bir konuşalım. Onunla da bir görüşü yapalım.
Konuşun.
Konuşabilirsiniz. Ben konuşurum.
Konuşun.
İs, is.
Bir çağırın siz. Ben, ben, ben
Gizli bir şey yok ki,
Mügeciğim
sesleniyorum sabahtan beri
evlenmişler
belki bir şey
gelmiyor.
resmi.
söyleyeceğim. Eğer komşuları da davet ediyorsa bir odaya
Biz sadece canından endişe ettik. Bir şey var
Bunun bir
çıkın
demiyoruz.
endişe olmasın. Biz buradayız, biz
isterseniz biz hani ya da Dilber Hanım gelir.
Heh.
yanındayız da devamlı
Ee,
Dilber miydi ismi neydi?
Ali Rıza ile iç içeyiz burada.
birlikte gidelim mi? Birlikte evinize bir gidelim. Yukarı çıkalım.
Ya evimize ister Tuba, isterse isterse ben istemezse iş.
Müge Hanım. Tamam, Müge Hanım söylüyor çünkü eğer bir endişeniz
Ya Müge
Komşulara da
yoksa bir konuşalım ya karşılıklı
Hanım'sa Müge... Ya
komşulara da bir mikrofon uzatalım mı?
rahat, siz de bağlanın.
Bak komşu.
Sıkıntınızı paylaşın.
o ayda o ayda
Kom
Yanından dolayı sıkıntı yok.
Dur bir saniye bir durun. Bir dakika bir alın sesiniz bir dakika. Mügeciğim bir dur dinle beni. Bir Ali Bey de beni duysun. Mügeciğim dur bir sakin olun. Ha, Müge de mi duymuyor? Mügeciğim. Şimdi bak bir komşu hanım da vardı. Ben onları da bir dinlemek istiyorum ne anlatıyorlar. Ama Ali Bey de beni bir duysun. Bir kulaklığının birini verir misin? Kulaklığının birini ver Ali abi.
Müge Hanım hemen bağlayalım Ali Bey'i. Bağlayalım hemen Ali Bey'i. Ee, bir kulaklığımız şu anda şey hemen.
Sen ver bir tane kulaklığını. Ver bir kulaklığını.
Şu anda kulaklığım bir tane Müge Hanım. Bir tane şu anda benim.
He pardon. Tamam.
Bak kulaklarına.
Şunu bir takalım.
Telefonu koy cebine.
Allah bunları a, ablası var ya.
Bir açabilir miyiz? Çalıyormuş şu anda telefon.
Ama babanın da durumu farklı. Baban da diyor ki yani beni evet. çok rahatsız ediyorlar. Benim asıl hayati tehlikem yok diyor.
Hayır, hiç kimse rahatsız etmiyor.
Sizin yarın ne mahkemeniz var?
Ben abimden değil, ben erkek kardeşimden sorumluyum.
Siz yarın ne mahkemeniz var?
Vasi davası açtım.
E siz vasi davası mı açtınız babana?
Evet, çünkü aklın dengesinin yerinde olduğunu düşünmüyorum. Ben bu yola girdim, çocuklarım ölsün insan demez değil mi? Allah belasını versin ben bu yola gittim demez değil mi insan?
Görelim.
Babam öyle söylüyor. Öyle söyleyince ben de kaç yıllık çocuklarını terk edip nasıl sen iki ayda tanıdığın kadına bu kadar tutuyorsun dedim. Aktarılan paralara var mesela, e, kadın diyor ki ben aktarmadım, ben aktarsam ben babanızı savcılığa götürmem. Babam zaten e, kadın evlenmeden önce bunu yapıyor, yedinci ayda yapıyor. Babam bunu iki ay sonra mesajlarda fark ediyor paraların gittiğini.
Bağlandık mı? Anladım. Bağlandık mı arkadaşlar? Ya Mügeciğim sen bir kulaklığını veriver. Ben bir Ali abiyle bir konuşayım bakayım.
Diyorum ekranı çalmıyor. Bu numara çalmıyor şu an.
Mügeciğim sen ver. Mügeciğim, canım. Sen ver bir kulaklığını. Heh, Ali abi günaydın, nasılsınız?
Duyuyor sizi şu an Müge Hanım.
Günaydın.
Anlat derdini.
Alo.
Duyuyor musunuz?
Diyor.
Tamam, size söylüyor.
Heh.
Müge Hanım direkt sizinle konuşuyor şu an.
Ali abi günaydın, nasılsınız?
Diyor. Teşekkür ederim.
Vallahi çocuklarınız sizin hayatınızdan endişe ettikleri için programa başvurdular ama ben sizi gayet iyi gördüm.
Ben ol, ben onlardan ben onlardan onlar, onlardan korkuyorum. Ben onlardan deli, benim hayati tehlikem var. Yarın mahkemem var.
Hı hı.
Reddi miras yapacağım onları ya.
İnşallah.
Onlar da diyorlar ki babamız böyle bir şey...
Heh, yarın onları reddi miras yapacağım yani.
Babamız öyle bir şey yapmazdı, bu kadın aklına girdi yoksa çocuklarına kıyamazdı diyorlar.
Hı. Tabii ben çocuktum da. Hamza babası öyle bir şey yapmazdı. Dört senedir beni buraya elime terk ettiler. Aradı bile beni. Geldi baktı bile.
Her hafta sonu gidiyorduk.
Yalandan oraya konuşuyor, anlatıyor. Ben babamı bakaydım. Nasıl baktı babasını? Nasıl baktı babasını?
Her hafta sonu, her hafta sonu gidiyordum ben ya da erkek kardeşim gidiyordu.
Söyle Ali.
Diğer kız kardeşlerim gitmiyordu. Annemin cenazesinde babam onları kovmuştu.
Ha, ha pazar kalıcı değildiler. Pa
Ben değerliydim, birden ben kötü oldum.
ha, yalan, o kovma işi yalan. Kendileri video, video bile çekmiş oraya. Video, video çekilmiş buraya bana gizli olarak.
Baba senin e, kalbin temiz, kıbleye dönüp namaz kılıyorsun ya.
O, o da o da suç, o da suçtur.
Bana...
O da Hı.
Baba sen kıbleye dönüp namaz kılıyorsun ya, kalbin temiz olması, yalan söylememen gerekiyor değil mi?
Hı. Ben baban değilim. Bab ben baba ben baban değilim.
Ali Bey, o zaman şöyle dedim. Ali Bey bana niye araştır?
Babanı başka yere ara.
Bana bu kadını niye araştır dedin? Eşyalarıyla gelmiş, araştırmayalım dedim. Sen Yücel'le görüştün. Benim imam nikahlı karım dedi.
Araştırmadın da sonradan araştırdın.
Sen nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun? Milletin imam nikahlı karısını nasıl alabiliyorsun?
Hmm, tabii tabii iyiydi.
Nasıl alabiliyorsun millet?
O, o seni ilgilendirmez.
Benim imam nikahlı karım diyor.
O, o, yal, o yalan, o yalanlar orada sen nasıl?
Beni niye soktun? Bana ne baba? Baba sen evlendin, beni niye soktun?
O yalanlar oraya net.
Senin banka hesaplarını ben bilmem.
Ma, ma,
Kim boşalttı? Kim boşalttı banka hesaplarını? Neden Özbekistan soyadlı?
kim bacak bin, pa,
Neden Özbekistan soyadlı baba?
çıka, çıkacak mı? Çıkacak meydana bakalım kim boşalttılar.
Neden Özbek... Baba çok basit değil mi?
Merak etme hiç uzun.
Baba sen soyadlı görüyor musun?
Benim akıl istiyorsun benden de.
Telefonun, senin telefonu kimin? Senin telefonun kimin elinde? Kimin elinde senin telefonun?
Benim telefonum senin el, senin elindeydi.
Baba onun adı...
Her şifremi de sen biliyordun, her şeyimi sen biliyordun.
Baba kıbleye dönüyorsun. Kıbleye dönüyorsun, namaz kılıyorsun.
Neyse şimdi bu kıbleleri karıştırmayalım abicim, yani konuları karıştırmayalım birbirine.
Yattığın kadının adı Sümeyye değil, Dilber.
O konu ayrı, o konu ayrı.
Dilber.
He.
Ya
Kadının adı Dilber baba.
He. Ya sen iş kipliğe dönmeyisin değil mi?
Ben, baba ben namaz kılıyorum demiyorum. Bana sen bak bakmıyorsun ki.
tamam, kıbleleri karıştırmıyoruz, o konuyu kapattık. Allah
Bana...
Kılma kılma.
Allah'la bizim aramızda olan şeyleri hiç konu etmiyoruz.
Hayır, yalan söylememesi açısından diyorum.
Madem o kadar.
Ali abi bir şey söyleyeceğim. Sen bu Dilber Hanım'dan memnun musun?
Madem o kadar. Madem. Ben memnunum oradan.
Biz memnun değiliz, seni bizden kaçırdı. Hepimizi sana kötüledi. Sen bu kadar çocuklarını atan bir insan değilsin.
Ha, seni bizden. Sen, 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 sen var ya, seni Allah inşallah abulan gibi yapar öyle inşallah. Hasta, aynı abulan gibi yapar seni işte. Abulanı yetişesin inşallah.
Ama öyle bir şey söyle, söylemeyin ama lütfen. Bak o zaman işte böyle düşünmekte haklılar.
Baba o zaman sen de annem gibi olursun.
O öyle işte kendi.
Sen de annem gibi olursun o zaman.
İyi, olur, olursam olurum da.
Bak sen açık kalp ameliyatı oldun. Sana heyecan yasak.
Tamam, tamam, tamam. Tamam. Baban diye bir şey yok.
Baba e, yanındaki Dilber Hanım'a söyler misin?
Senin baban yok.
E, Silivri'deki adamı nasıl öldürmüş? Bir sor. İmam nikahlı kocası Silivri'de o nasıl ölmüş? E, bu, buradaki İhsan,
Öldürmüş demeyelim de ölmüş diyelim.
Sen, sen, şey, sen savcısın onu sen soracaksın, sen
İhsan Çullu'yu nasıl ayrılmış?
İstemiyorum ama bir dakika.
soracaksın.
Ha.
Nasıl ayrılmış? Baba bize mail...
Sen sav, soracaksın onu alsın.
Baba biz mail olarak isterken senden her ay altın bilezik istedi. Hani bizi çağıracaktı. Hani imam nikahı yapılırken biz ça- Sen yirmi beş yaşındaki bir çocuğa imam nikahını kıydırdın bizden gizli.
He. Ee, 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 ee.
Trabzon'a gittin, dini resmi nikah yaptın.
Dilber Hanım, Dilber Hanım kaç yaşında? Dur canım, Dilber Hanım kaç yaşında?
elli yedi yaşında.
elli yedi, o da yetmiş üç. Aslında yani fena da değil yani yetmiş üç yaşındaki bir insan da.
Ay kadın diyor ki buna kocam demiyor. Dede diyor. Dede, dede, baba, dede.
Dede mi diyor? Dilber Hanım siz de bir aşağıya inebilir misiniz?
Sen dedim daha sonra koca nasıl diyeceksin?
Siz de de bir tanışsak. A
Ya o ne? Çağır konuş onunla ya Allah aşkına.
Mügeciğim bir çağır.
Hayret bir şey ya. Ya bunlar şaşır. Bunlar şaşırmış, şaşırmış bunlar.
Aa, sorabilir mi?
Allah korkusu yok bunlara. Şaşırmış bunlar.
Baba sen neden Murat'ı uzaklaştırma alıyorsun?
Burada komşularım var. Komşularıma sorun.
Baba sen neden Murat'ı uzaklaştırma alıyorsun?
Komşularıma sorun burada. Komşularıma.
Baba sen neden Murat'ı uzaklaştırma alıyorsun?
İyi ya, dağılacağım şimdi daha hep de.
Murat ne yaptı sana? Murat ne yaptı?
Hayat bu, hayat boyunca.
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.